Tarık Dursun Kakınç. Biz affedersiniz aklımıza nereden gelecek? Kıçtan gelecek. Nasıl oluyor? İyi bak buraya. Yabanın adamları kıçına güzel avrat otu sürüyor. O da zehirli bir otmuş. Ve oracıkta bayılıyor. Ölüm tehlikesi geçiriyor. Ve arkadaşlar kalktığı zaman bir bakıyor. Allah'ım ben neredeyim diyor. Diyor ki Rabbim ölüyorum herhalde. Arkadaşlar diyor sevgilime gidin ona sevdiğimi söyleyin. Ömrüm, geri kalan ömrüm varsa onun olsun, sevdiğimin olsun diyor. Ben ölüyorum. Ve diyorlar ki ya madem öyle ölüyorsun kardeşim otla ölme. Çek silahı vur kendini. Diyor ki abi kurşun ata ata biter ya benim kurşunum bitti onun için diyor ben böyle ölmek istiyorum. <laughs> Ve oracıkta ölüyor. Diyoruz, bitti diyoruz.